Başka bir örneği çözüyoruz. X eşittir y küp eğrisinin y eşittir sıfırdan y eşittir bire kadar olan yayının y ekseni etrafında, bakın şu eksen etrafında döndürecekmişiz. Döndürülmesiyle meydana gelen cismin yüzeyinin alanı. X eşittir y küp eğrisini herkes tanıyordur. Yine şurada bir ufak bir antrenman yapalım. X eşittir, pardon, y eşittir x küp fonksiyonun grafiği nasıldı? Bakın şöyle. X eşittir y küp bunun tersidir. Ters fonksiyonların grafiği y eşittir x doğrusuna göre nedir? Simetrik, yani fonksiyonun grafiği şöyle. Yani onu aşağıya hazır çizdim zaten. Herkes bildiği için fazla üzerinde durmak istemiyorum. Evet, fonksiyonun grafiği bu. Yani bu x eşittir y küp fonksiyonunun grafiği. Y eşittir sıfırdan şurası, y eşittir bir, o da burası olsun. Yay dediğimiz neresi? İşte şu yay arkadaşlar bakın. Bu yay ne diyor? Y ekseni etrafında döndürülecek diyor. Yani döndürdüğümüzde şöyle bir şey olacak. Böyle. Üç boyuta kötü yapmaya çalışıyorum. İşte elimizdeki yüzey böyle bir şey. Alt tarafı sivri. Böyle bir yüzeyden bahsediyoruz. Bu yüzeyin yüzey alanını hesaplayacağız. Bakın yüzeyin yüzey alanını hesaplamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar tabii nerede döndürüyoruz? Bakın y ekseni etrafında. Y ekseni etrafında döndürdüğümüzde cismin yüzeyinin alanını veren formül neydi? Evet, tabii bunları hatırlamak durumundasınız. Başka türlü olmaz. Bir tanesini ben yazıyorum bakın. S Y eşittir iki pi. İşte ne diyeceksiniz? Sıfırdan, pardon sıfır demeyelim artık. C'den D'ye, C'den D'ye, nü'ye bir artı nü'nin türevinin karesi D'ye. Biri bu. Diğeri ise şöyleydi. S Y eşittir iki pi A'dan B'ye, evet, x çarpı kök içinde bir artı F'in türevinin karesi çarpı dx. Hangisini kullanacağız? Bakın yukarıdaki fonksiyona bakarsanız, yani şuraya bakarsanız buradan x'i çekebiliriz de bu fonksiyona baktığımızda x'i de çekebiliriz, y'yi de çekebiliriz. Yani her ikisini zaten x çekilmiş halde verilmiş. Y'yi de istersek y eşittir x üzeri bir bölü üç diyebiliriz. Demek ki burada bilmiyoruz tabi integralde nasıl bir sorunlar çıkabilir karşımızda bilmiyoruz. Birini tercih edeceğiz. Mesela şimdi burada isterseniz şey olmuş. Ne olmuş? Ee, x çekilmiş halde var. O halde x'i çekilmiş halde olan şunu kullanalım. Bakın birinci formülü kullanalım. Bunu kullanalım. Şimdi orada ne diyor? Nü y. Nü y dediğimiz aslında şu. Bak x eşittir nü y. X eşittir nü y. O da eşittir neymiş? Y küp. Hazırlığımızı yapıyoruz. bir artı nü y'nin türevinin karesi eşittir. bir artı bunun türevi ne yaptı? üç y kare dokuz y üzeri dört. Evet, türevi bu arkadaşlar. Yerli yerine yazıyorum şimdi. S y eşittir iki pi nü y, y küp yani. Kökün içinde bir artı dokuz y üzeri dört çarpı dy. İntegral sınırımız bu C D. Neredeydi? Y ekseni üzerindeki sınır. Zaten burada denmiş sıfırdan bire kadar. Bakın şurası sıfırdan bire kadar. İntegral sınırımız sıfırdan bire. İntegralin çözümüne bakacağız. İntegralin çözümü de bak, çok kolay çıktı. Nereden anladık? Şu içinin türevinden ne geliyor? Bakın otuz altı y küp dy. Y küp dy. Ha. İçinin türevini aldığımızda dışarıyı veriyormuş. O halde yapmamız gereken bir artı dokuz y üzeri dörde u diyeceğiz. Dolayısıyla buradan otuz altı y küp dy eşittir ne olacak? Du. İntegralde bunu yerine yazarsak, yerleştirirsek sy eşittir iki pi Şimdi bakın y küp dy. Y küp dy yerine gelecek bir bölü otuz altı. Şuraya yazalım otuz altı. Du'yu şuraya yazdım. Şurada bir de ne olacak tabii? Karekök u. İntegral sınırı ha, y sıfır için şuradan u bir. Y bir için u on. Evet. Bu. Devam edelim. bir bölü otuz altıyı atıyorum dışarıya. Pi bölü on sekiz eder. Karekök u'nun integralinden u üzeri üç bölü iki bölü üç bölü iki, iki bölü üç diyelim ona da. birden ona. Buradan da e, pi bölü, şimdi şununla dokuz var. dokuz kere üç yirmi yedi yaptı. yirmi yedi u üzeri üç bölü iki İntegral sınırı birden ona. Buradan da pi bölü yirmi yedi önce on yazacağız. onun karekökünün küpü. Yani ona yazalım. onun üç bölü ikinci kuvveti ya da eksi bir olarak yazılır. Hatta bunu da pi bölü yirmi yedi, şurayı da on karekök on eksi bir olarak cevap bulunur arkadaşlar. Diğerini deneyebilirsiniz. Siz kendiniz onu siz deneyin. Ben bu şekilde bu soruyu çözdüm. Aslında zor da değil dikkat ederseniz. Ancak burada formülü hatırlamanız gerekecek. Ee, o da soru çöze çöze o formülleri artık ne yaparsınız? Hatırlarsınız diye düşünüyorum. Başka bir soruya geçelim arkadaşlar.